Türkiye'de hukukun H'sinden, e, adaletin A'sından, e, hatta A'sına bile yok, böyle çizgisinden anlayan herkesin çok hemfikir olduğu bir şey var ki buna A K P'li hukukçular da dahil bir pek çoğu, Ümit Özdağ'ın tutuklu kalmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Aslına bakarsan yargılanmasını gerektirecek bir şey de yok ortada belki ama tutuklaması gerekecek hiçbir şey yok. Niye? Çünkü o gün Kayseri'de bu olaylar çıktığında olayları başlatanları, Suriyeli tacizciye tepki göstereni yatıştırmak üzere Ümit Özdağ çağrılmadı. Bir M H P milletvekili çağrılarak orada olayları yatıştırmaya çalıştı. Eğer bunlar Ümit Özdağ taraftarı olsaydı M H P milletvekili yatıştırdığı zaman yatışmazlardı. Ümit Özdağ isterlerdi. Oysa yatıştırma görevi Ümit Özdağ değil ya da yatış-, yatıştırılsın diye yardım istenen kişi Ümit Özdağ değil, bir M H P milletvekili oldu. Ee, ve zaten Ümit Özdağ da bunu söylüyor. Ama dediğimiz gibi Türkiye'de artık yargı bir e, siyasi aparat haline getirildiği için hiç olmadığı kadar. Şunu hep kabul ediyorum ben. Türkiye'de yargı siyasetçiler tarafından her zaman kullanıldı ama bugünkü ölçüde hiç kullanılmamıştı ve bugünkü fütursuzlukta da hiç kullanılmamıştı. Ee, Ümit Özdağ hakkındaki tutukluluk kararı kaldırılmadı ve tutuklu yargılanmaya devam ediyor. Bu da bu karar alanların üzerinde bir ayıp olarak duruyor.